Operasyonların başındayım ben. Mehmet Taş'tan sen de inkar etmeyesen ha. İzmit'te buluşmalarımız var. Ayda yirmi tane sigara konteyneri soksaydım var ya. Ben diyorum ya bu uyuşturucu işi.
Yorumcularının ya işte aslında iyi adam ama bir tek bu problem var dedikleri şeye doğrudan e, Kemal Kılıçdaroğlu ben ne konuşulduğunu biliyorum dermiş gibi girdi. E, ne düşünüyorsunuz? Hemen yorumları alayım. Yıldız sen başla istersen.
Vereceğim oğlum, vereceğim.
Peki, geldik e, şimdi e, bir diğer önemli isme.
Bunlar
Meral Akşener. Meral Akşener
Yıldız teyze.
e, Sosyal Karadeniz.